Merhabalar, ben diyetisyen ErolCoşkun. Ee, size sağlıklı yaşam ve beslenme üzerine kısa bilgiler vereceğim. Ee, öncelikle sunuma başlamadan e, tanımlamalar yapmak istiyorum size bu konu üzerine. Ee, sağlık nedir? Sağlık aslında sadece bir hastalığın ya da engelin bulunması durumu değil, e, fiziksel, ruhsal ve psikolojik açıdan, sosyal açıdan tam bir iyilik hali olarak adlandırılabilir. Ee, peki sağlıklı yaşam kavramına geçtiğimiz an e, ne gibi bir sonuç alırız? Sağlıklı yaşam ise sağlığı koruma kurallarının e, düzenli olarak hayatımıza uygulanmasıdır. Sağlığı koruma kuralları dediğimiz zaman da aklımıza şu maddeler gelir. Ee, birincisi yeterli ve dengeli beslenme, ikincisi düzenli fiziksel aktivite, ee, üçüncüsü e, zararlı alışkanlıklardan uzak durma, dördüncüsü hijyen kurallarına uyma, beşincisi stresten uzak durma ve altıncı olarak da sosyal bir çevre, sağlıklı bir çevre oluşturup kendimizi mutlu hissetme durumudur. Ee, buradan gördüğünüz gibi sağlıklı çevre içerisinde birinci madde yeterli ve dengeli beslenme olarak adlandırıldığı için e, beslenme tanımlaması karşımıza çıkıyor. Beslenme aslında genel olarak sadece günlük yaşamımızı idame ettirmek için yemek yeme alışkanlığı değildir. Beslenme kavramı insanın doğumundan ölümüne kadar geçen sürede e, büyümesi, gelişmesi, hayatını idame ettirmesi, çeşitli faaliyetlerde bulunması, yani üretken bir kişilik olması için gerekli olan besin ögelerinin vücuda alınması durumu ve kullanılmasıdır. Burada karşımıza e, besin ögesi tanımlaması geliyor. Besin ögesi aslında hayatımızda hepimizin karşılaştığı bir durumdur. Bir e, olgudur. Nedir bunlar? Besin ögesi dediğimiz zaman aslında çalışmalarda elliye yakın, hatta elliden de fazla ögenin olduğu söyleniyor. Ama biz genel olarak bu besin ögelerini altı başlıkta toplayabiliriz. Birincisi proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitaminler, mineraller ve su olarak söylenebilir. Peki bu besin ögelerinin vücudumuzdaki işlevi nedir? Burada e, şunu koyar besin ögeleri hayatımızda. Birincisi enerji verici özellikleri vardır. Karbonhidratlar, yağlar, proteinler. Düzenleyiciler ve koruyucu, e, e, onarım sağlayan ögeler vardır. Nelerdir bunlar? Proteinler, mineraller ve sudur. E, bunun dışında büyümeyi sağlayan, vücudumuzda onarım sağlayan e, ögeler vardır. Yine vitaminler, mineraller ve proteinler etkilidir burada. E, bunların dışında şimdi besin ögeleri dedik ama biz hayatımızda her yediğimiz şeyi protein veya karbonhidrat olarak adlandırmıyoruz. Ee, burada besin grupları karşımıza çıkıyor. Besin grupları nedir? Besin grupları benzer özellikteki ögelerin e, bir araya toplanarak biz bunu dört başlıkta e, topladık. Hatta e, diyetisyenler olarak e, dört yapraklı yonca tanımlaması kullanılır Türkiye'de. Nedir bu dört yaprak, dört yapraklı yoncanın e, her bir yaprağı?
E, birincisi e, et, yumurta, baklagil grubu. İkincisi süt ürünleri grubu. Üçüncüsü sebze ve meyve grubu. Dördüncüsü de ekmek ve tahıl grubu olarak adlandırılır. Ha, bu başlık açıkçası bize daha açıklayıcı bir e, konuma geldi. Hayatımızda biz zaten bunları tüketiyoruz. Peki bu oranlar neler olmalı? Yani e, biz bundan ne kadar tüketmeliyiz? Burada yine besin e, ögelerine dönüyoruz. Örneğin günlük ihtiyacımızın yüzde elli beş ila altmışını karbonhidratlardan tüketmemiz gerekir. E, yüzde on on dört oranında proteinleri tüketmemiz gerekir. Kalan kısmı yüzde yirmi beş ila otuzluk kısmı e, yağlardan gelmelidir. Şimdi bu her insan için aynı mıdır? Hayır, aynı değildir. Genel olarak normal yaşantı süren insanlar için bu oranlar kabul görür. Ama e, örneğin sporcular için bu oranlar değişebilir. Ha, gelelim insan e, vücudu ihtiyaçlarına. İnsan ihtiyaçları e, kişiden kişiye değişebileceği için insanın vücudu da kişiden kişiye göre değişir ama belirli oranlardadır. Bu oranlar nelerdir? Ee, örneğin yetmiş kilogramlık bir insanı düşünelim. yetmiş kilogramlık bir insanın vücudu yaklaşık yüzde elli dokuzu sudan oluşmaktadır. Geriye kalan yüzde on sekizlik kısmı protein, yüzde on sekizlik kısmı yağ, yüzde dört nokta üçlük kısmı diğer mineraller ve vitaminler kısmından, yüzde sıfır nokta yedilik kısmı da diğer bileşenlerden oluşmaktadır. Peki burada neyi gösteriyor bize? Örneğin size e, su e, besin ögesini söylemiştim. İnsan vücudunun yüzde üç, e, hatta üç bölü ikisi diyebileceğimiz üçte ikisi sudan oluşuyor. Yüzdeye vurduğumuz zaman bunu yüzde elli dokuz olarak söyleyebiliriz. E, peki bu kadar yüksek miktarda su içeriyorsak günlük su tüketimimiz ne kadar olmalı konusuna geçebiliyoruz buradan. E, genel olarak ben su içmiyorum, suyu az tüketiyorum ya da gün içerisinde aklıma geldiği zaman su içiyorum demek aslında bizim için çok yanlıştır. Neden? Ee, insanın günlük ihtiyacı iki ila iki buçuk litredir minimum düzeyde. Ee, e işte ben bunu hesaplayamıyorum düşüncesi aklımıza gelebilir. Peki e, burada nasıl bir uygulama yapabiliriz? Burada ne yapabiliriz? Örneğin bardak hesabı yapabiliriz. Biz bir bardağı, yani bir su bardağını, normal ölçülerdeki bir su bardağını yüz seksen ila iki yüz milim olarak düşünebiliriz. Günlük on, on iki hatta on dört bardağa çıkabilecek şekilde su tüketirsek biz bu günlük su ihtiyacımızı karşılarız. Peki su içmediğimiz zaman ne oluyor? Ee, birincisi gözlerimizde bulanıklaşma, zihinsel bir bulanıklaşma, algılama kapasitemizde düşüş gibi, e, belirteçler görünebiliyor. Ha peki vücudumuzun susuz kaldığını ben bu şekilde anlayamıyorum dersek burada örneğin, e, şöyle bir, e, bilgi verilebilir. İdrar rengimiz bizim vücudumuzdaki suyun, e, oranını söyleyebilir. İdrar rengimiz koyulaştığı sürece vücudumuzda su kalmadığını gösterir. E, Bu bizim hayatımız için gerekli olan e, önemli konu başlıkları beslenme ve sağlıklı yaşam için. Peki size öneriler de vermek istiyorum açıkçası burada. Sağlıklı yaşam ve beslenme önerileri e, başlığı altında size şunları söylemek istiyorum. Birincisi, e, düzenli, yeterli ve dengeli bir beslenme yapmamız gerekiyor. İkincisi, öğün atlamamalıyız. E, üçüncüsü, e, bu diüretik etki dediğimiz çay, kahve gibi e, içecekleri daha minimum seviyede tutmalıyız. E, besin çeşitliliği sağlamalıyız. Peki besin çeşitliliği sağlamalıyız dediğimiz an nedir? Örneğin ben sadece sebze yemeyi seviyorum demek yanlıştır. Ya da ben et yemeden e, karnım doymuyor, gün içerisinde sürekli et yemem gerekiyor, sebzeyi sevmem, meyveyi hiç tüketmem demek de yanlıştır. E, günlük bir öğünümüzü bir tabak şeklinde düşünürsek, bu tabakta hani besin e, gruplarını saymıştım dört başlıkta. Süt ürünleri, et, e, yumurta, baklagil, e, sebze meyve grubu ve ekmek tahıl grupları olarak saydığımız bu saydığımız dört gruptan her birinden belirli oranlarda olmak zorundadır. Örneğin akşama kadar sadece meyve tüketiyorum, bu sayede zayıflıyorum ya da daha dinç kalıyorum demek yanlıştır. Neden yanlıştır? E, meyvede biz sadece e, karbonhidrat alabiliriz. E, vitamin, mineral tabii ki içerir ama bir protein ihtiyacımızı ya da yağ ihtiyacımızı meyveden karşılayamayız. E, protein de vücudumuzdaki dokuların yapı taşlarından en belirginlerindendir. Tamam, karbonhidrat enerji sağlıyor bize ama protein de olmazsa olmaz. Bu yüzden günlük ihtiyacımızı belirli oranlarda tutmalıyız. Bunun dışında e, size e, obezite hakkında bilgi vermek istiyorum. Obezite e, çağımızın hastalığı. Obezite tanımı e, yapmak gerekirse, yani obezite nedir düşüncesi ortaya çıktığı an şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Obezite vücut bütünlüğümüzü bozacak derecede vücutta yağ depolanması olarak adlandırılır. Ee, peki bu nasıl bir tanımlamadır? Yani sadece yağ depoladığı an vücudumuz, yani biz obezite mi oluyoruz? Hayır, e, değil. E, burada şöyle bir e, kısas çıkıyor karşımıza. Yani biz obezite olduğumuzu nasıl belirleyeceğiz? Şimdi vücut kütle indeksi dediğimiz, beden kütle indeks, indeksi dediğimiz bir tanımlama çıkıyor. Nedir bu? E, vücut ağırlığımızın boyumuzla metre cinsinden karesi şeklinde oranlanmasıyla karşımıza bir sayı çıkıyor. Bu sayı otuzun üzerine çıktığı an e, bizim obez olma ihtimalimiz başlıyor. Peki obez e, durumu bize ne kadar zarar? Yani şişman olduğum zaman e, bana e, ne gibi bir zararı var? Şimdi e, Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı çalışmalara göre e, ölüm nedenlerinden beşinci sırada şu anda dünyada obezite nedenleri. E, örneğin fiziksel inaktivite.
Fiziksel inaktivite de şu anda dördüncü sırada. Yani fiziksel aktivite yapmadığımız zaman, günlük belirli düzeyde hareketler yapmadığımız zaman da, e, obezite durumumuz ortaya çıkabiliyor. Zaten obezitenin psikolojik nedenleri arasında da, e, inaktivite, e, nedeni karşımıza çıkıyor. E, size dünyadan daha başka sayılar da verebilirim. Örneğin iki bin yılında yapılmış bir çalışmada dünyada üç yüz milyon obez, e, bir nokta bir milyar, e, kişi, e, aşırı kilolu. iki bin sekiz yılında yapılan çalışmada dört yüz milyon obez. iki bin on beş yap-, yılında yapılan çalışmalarda ise yedi yüz milyon obez olduğu çıkıyor. Hatta iki bin otuz yılına kadar tahminlenen çalışmalar da var. E, bu gidişle dünyanın büyük bir kısmı obez olma ihtimali var. Peki ülkemize geldiğimiz zaman obez durumu nedir? E, ülkemiz yaklaşık, e, obez olma oranı bizde, e, yüzde otuz beş oranlarında. E, genel topluma bakıldığı zaman biz bunu nereden anlıyoruz? TÜRDEP çalışmalarından karşımıza çıkıyor. E, TÜRDEP çalışmaları TÜRDEP bir ve iki olarak adlandırılır. E, TÜRDEP iki verilerini söylüyorum size. TÜRDEP birden on iki yıl sonra yapılmıştır bu çalışma. Genel olarak toplumun yüzde otuz beşi obez olarak, e, tanımlanmış. İllere vurduğumuz zaman örneğin en, en düşük obez sayısı Erzurum ilinde var. E, bunun dışında, e, en fazla obez ol-, olan iller ise Adana gibi karşımıza çıkıyor ya da, e, Konya olarak da görülebiliyor. Yani bölgemiz de obezite olma riskinde, e, yüksek sıralardadır. E, onun dışında biz obez olduğumuzu başka nereden tanımlayabiliriz? E, bel çevresi ölçümüze de bakabiliriz. Kadınlar için bu bel çevresi ölçüsü, e, doksan dördün üzerine çıktığı an risktir. Erkeklerde ise yüz ikinin üzerine çıktığı an obezite tanımlaması, yani aşırı kilo tanımlaması karşımıza çıkabilir. E, obez olmamak için daha düzenli beslenmemiz gerekir. E, fast food tüketiminden uzak durmamız gerekir. Hareketsiz yaşam kesinlikle olmamalıdır. Günlük düzenli aktiviteler yapmalıyız. Ee, bunun dışında ev dışında çok fazla besin tüketmemeliyiz. Yani evimizde hazırlanmış, e, daha sağlıklı besinler tüketmeliyiz. Kesinlikle öğün atlamamalıyız. Ee, daha düzenli bir hayata geçmeliyiz. Teşekkür ederim. Diyet en etkin ilaçtır. Hipokrat'ın güzel bir sözüdür. Hepiniz sağlıkla kalın.